Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hayatta Kalma altıncı bölüm serimizin de devamda gelmesini istiyorsanız eğer like atmayı unutmayın. İlk size bildirim düşmesini de istiyorsanız kanalımıza abone olup bütün bildirim çanını da açmayı unutmayın. Yorum yazıp beğenmeyi, bir de arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. İki tane de, de medya var. Onları da takip etmeyi de unutmayın. Açıklamalar kısmında videoların izleme linkleri olacak. Onları da, da tekrardan söylemiş olayım. Aa, hadi bakalım. Şimdi e, size demiştim orayı e, düzenleyeceğim, yapacağım diye. Daha güzel, e, çok güzel bir sistemli yaptım. Video, videodan sonra bir oyuna girdim. Şimdi zaten size göstereceğim. Artık otomatik sığınağımız da bile olacak. Depolama alanı olacak. Gizli oda. Hadi bakalım, açılsın bakalım. Hadi bakalım. Eşyalarımızı oraya taşıyacağız. Hadi bakalım. Bekliyoruz şu anda açılmasını. Hadi bakalım. Hadi. Heh, şimdi açılır. Hadi bakalım. Aha, şimdi açılmasını bekliyoruz. Tam da açıldı. Şimdi sesini de aç açayım size, duyun sesini. Aa, şimdi bak, şimdi size göstereceğim. Şimdi buraya burayı yap. Şimdi buranın anahtarını bulmamız lazım ki açalım. Anahtarını açalım. Aa, şimdi size göstereyim. Burada sandıkları, malzemelerimizi buraya koyarız. Burada da, burada meşalemiz var. Kapımızı açalım. Burada da sandık odamız burada. Buradan da kapımızı kapatıyoruz buradan. Kimse girmesin diye. Aa, şimdi buraya güzel de aydınlatma falan yapacağız.
Şimdi bu meseleyi kıralım. Mesele nerede? Geldi. Şöyle meseleyi koyalım. Şimdi merdivenleri kapatalım. Şimdi yağmur yağıyor. Şimdi bunu yağmuru bir keselim. Eşyalarımızı çalışayalım artık. Yağmuru kapat. Artık buraya da bir mesele de lazım da. Burada mesele, burada da merdiven lazım. Şimdi buranın kapısını kapatmamız lazım. Şuradan şeyler de içine düştü. Şimdi şöyle şöyle kapatalım. Güzel. Şimdi şimdi buradan fırınlarımızı falan alacağız. Taşımız falan erimiş mi? Şimdi merdiven yine bakır falan erimemiş. Şimdi bizim bir e, kazmamız olması gerekiyordu sandıkta. Kazmamız galiba kazmamız kırmıştı bizim. Hele bir kazma yapalım. Şimdi bir tane kazma lazım bize. Kazmamız kırmış. Bir tane kazma kazma lazım ki şeyli fırınlar kıralım. Baltamız olması lazım. Şimdi bunu bir toparlayalım. Şimdi bal kılıç falan hep kılıç da yapmıştık sanki bir aralar. Ha, buradaydı. Şimdi bunu da kıracağız. Envanterimiz olacak. Şimdi bizim bir de şimdi envanterimiz oldu. Ha. Şimdi ee, kar toplarını bir tanesini attık içine. Sıkıntı yaşadık. Şimdi Şimdi bunları bir kıralım. Bunlar dursun. Gelip alacağız bunları tekrardan. Çünkü <laughs> hemen şeyimiz gider, yer kalmadı. Şimdi açlığımız da var. Şimdi toprağı bundan kıracağız. Altındaki toprağı kır. Şöyle kır. Şuradan da açalım kapıyı. Şimdi zaten iki toprağını koyacağız buranın sadece. Şuradan heh. Güzel. Buranın metallerini de yerleştireceğiz. Yatağımızı falan koyalım buraya. Ha, yatağı koyamıyoruz. Çünkü şimdi e, buraya çalışma masasıyla yatak koyacağız. Üst üste de fırın koyalım buraya da. Fırınları üst üste koyduk. Çalışma masası şu anda yok. Şimdi kar toplarını şöyle bir üste yerleştirelim. Şöyle kar, top, e, kar toplarını üste yerleştirelim. Altına da kırık taşları yerleştirelim.
Şimdi bakır eriteceğiz zaten. Şöyle böyle bir düzene sokalım. Çiçekler falan var. Ağaç var. Elma dursun, elma yiyeceğiz çünkü şöyle bir düzene sokacağız. Kömür var. Ee, balık var. Şöyle bir düzene oturtmamız lazım ki ee, kartopu var bir tane daha. Kartopunu da içine attık. Şimdi kartopunu buraya koyacağız. Şöyle yapacağız o zaman. Heh, şöyle yerleştireceğiz. Şimdi çapayla şeyimiz burada olsun. Harita buraya koy. Kazmayı koy. Çakmayı koy. Aa, şöyle lazım olan malzemeler şöyle olsun. Heh, tamam. Şimdi gidip diğer malzemeleri de almamız lazım. Elma bir yiyelim hızlıca ki karnımız. Şimdi bunda bir tane daha gömmemiz lazım ki. Heh. Şimdi kartopumuz yine varmış bizim. Yine yine spamladık. Yine başka yere koyduk. Şimdi bunu bir kırmamız lazım. Kır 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 kır. Aha, şimdi bu elmayı ye. Şu elmayı ye ye ye. Heh, tamam. Şimdi şimdi yatağımızı falan koyacağız. Yine sandık ayarlamamız lazım. Aa, çalışma masasını da al. Güzel. Şimdi şöyle yapacağız o zaman. Kartoplarından yer değiştirmemiz lazım. Aa, şöyle. Şimdi aynı ağaç değil zaten. Şöyle yapacağız. Ekmeğimizi koy. Zaten ekmeğimiz çok az olduğu için. Heh. Çiçeği de buraya koy. Aha, tamam. Güzel oldu. Bir tek bir de meşale lazım. Meşalemiz varmış. Buradan da ee, şuradan da kömür var. Meşale yapsak iyi olacak. Şimdi bir bakalım meşale. Hızlıca bir meşale üretelim hızlıca bir. Baya fazla meşale lazım bize. Sonra yine kömür toplarız zaten. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şu otuz altı tanesini kullanalım. Burayı bir güzel bir aydınlatalım mağarayı. Evimizi yani. Şöyle bir zaten mağaramız güzel oldu aslında. Çok güzel bir ev oldu. Şimdi altında da aydınlatma yapmamız lazım. Güzel. Güzel oldu. Kapıyı kapatalım. Şimdi şöyle kapıyı falan bir aç. Şimdi sandık falan koyacağız. Üstte mesajlar olsun zaten.
Güzel oldu. Zaten buraya haydi haydi yeter bize de. Metaller bitti. Aa, güzel oldu aslında. Bakılırsa aydınlatmalar iyi oldu. Şimdi altındaki aydınlatmaları da kırdıktan sonra aa, güzel, burayı da sandık falan şey yaparız. Şimdi bunu da kır. Aa, çok güzel oldu aydınlatma. Şimdi merdivenleri kapatalım. Buradan da kapatalım. Aha. Tamam. Güzel oldu. Şimdi burayı bir açalım kapıyı. Şimdi bir tane merdiven yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle sandık düzenimiz biraz bozulmuş yine. Düzene sokalım burayı. Heh, tamam, düzene girdi. Şimdi bizim merdiven lazım. Şu merdivenleri çevirelim bunları. Aha. Basamak olsun. Çünkü basamak da belki lazım olur. Aha. Şimdi basamağı, şimdi bunu basamağı buraya basamak mı kullansak? Toprak mı? Toprak olsun burası. Aha. Tamam, güzel. Merdivenimizi koyduk. İnçik daha kolaylaştırdık işimizi. Aha. Şimdi bunu sandığın içinden merdiveni de at. Siteyi de at. Bunu da at. Aha. Tamam. E, güzel. Şimdi bunun kapısını kapatmamız lazım. Kapısını şuradan, anahtarı buradaydı onun. Aha, kapısını da kapattık. Güzel oldu. Aha, şimdi biraz başka bir yerden madene doğru bir gidelim bakalım. Maden yapalım biraz. Aha. Tarla işine de girişmemiz de lazım ayrıca. Kendi tarlamızı da yaparsak güzel olacak. Son ağacımızı, en son bu ağacı kırmıştık galiba. Beşinci bölümde galiba bu ağacı kırmış mıydık? Öyle bir şey hatırlıyorum. Şimdi şöyle bir kır şunları. Kır. Ah. Yine acıkmaya başladık. Biraz odun falan kıralım, maden yapalım. Ondan sonra geri dönelim. Yine evimize. Aha. Şimdi koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa. Şimdi güzel. Şimdi hızlıca şu ağacı da güzelce. Bay fazla lazım bize. Sandık falan da yapmamız için de ağaçlar lazım. Şimdi aa, e, bizim eğer yok. Atımız olması için eğer lazım.
Şimdi bu, bu tarafa doğru gidelim. Gidelim bakalım. Şimdi biraz kıralım. Ondan sonra da köy tarafına da madene gideriz. Şimdi şöyle bir kıralım. Şimdi şöyle bir kır. Kır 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 kır. Güzel. Bayağı bir altmış dört yeterli zaten bize. Şimdi bakalım. Şimdi kır bakalım. Kır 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 kır. Şimdi bakalım altmış dörde tamamlar mıyız ağacı? Bence odunları altmış dörde tamamlarız bence. Bakalım. Şimdi şöyle o dökülüyor zaten. Şimdi bunu nasıl toplayacağız? Bir sürü. Şimdi akşam oluyor. Sabah yapalım direkt. Ki zombi falan doğmasın. Güzel. Şu an bir sürü bütün her tarafta da odun var. Odunları kırmamız lazım ki e, yapraklar tökülsün. Bunu nasıl kıracağız? Heh, kırdık. otuz tane oldu. Şimdi bunu direkt altmış dörde tamamlarız zaten. Şimdi şöyle kıralım. Tamam. Şimdi buradan ikini de kırabilirsek. Şimdi şöyle kırabilir miyiz? Kıramıyoruz. Çok güzel. Nasıl kıracağız acaba? Şimdi şöyle kırarsak eğer. Şimdi fidan da düştü şu anda. Şimdi şunu şu anda kıramıyoruz. Zıplasak bile kıramıyoruz. Şimdi o zaman böyle çıkarak kırmamız lazım ki. Şimdi biraz yamuk oldu çıkarken de. Şimdi şöyle bir böyle kıracağız o zaman. Başka yapacak seçenek kalmadı. Şöyle içindeki şunu şöyle kırıyoruz. Güzel. Güzel, kır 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 kır. Kır. Kır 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 kır. Kır. Bütün ağacın her tarafa da yayılmış odunun hepsini şimdi şöyle kıralım. Güzel. Biraz daha çıkmamız lazım yukarıya. Düşenleri de toplayacağız ayrıca. Şimdi birazdan zaten baltamız kırılacak zaten. Stick de düşüyor. Güzel. Biraz sonra baltamız da kırılacak. Güzel. Kır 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 kır.
Başka yerinde kaldı mı? Başka yerinde kalmadı. İnşallah. Kırarak inelim aşağı. Zaten aa, yine kır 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 kır. Kır. Kalan var mı? Kalan yok şu anda. Hepsini aldık. Hatırlıyoruz. Kalanlar var burada. Kalanları da alırsak bayağı fazla odunumuz var şu anda. Sonra bakalım hepsini topladığımız zaman bakalım ne çıkacak acaba. Aha, kır kır. Hah. Aha, stick falan var. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. altmış dörde tamamlamış olmamız gerekiyordu. elli sekize tamamlamışık. Birçoğu da e, burada kalmış. Güzel. Düştü. Bakalım. elli dokuz tane var. Tamam, elli dokuz tane ne çıktı? Şimdi bu ağaçlardan da kıralım. Yine elimizden kırıyoruz mecbur. Başka yapacak seçenek kalmadı. Şimdi bence duralım. Şimdi bu altmış dörde bir tamamlayalım bu. Bir tane de kırdığımız zaman tamamdır. Yeter. Daha da aha, da tamam. altmış dörde tamamladık. Şimdi şunu da bir şimdi köye geri dönelim. Madene de haftaya mı gitsek bence? Bence madene de haftaya gitsek daha iyi olur. Çünkü video iyice uzun olmasın. Madem ben yar, e, yarın diyorum ya. Haftaya cumartesi günü şey yapalım bence. Madene gidelim. Haftaya cumartesi günü de madene gidelim. Bence daha iyi olur hatta. Şimdi evi önce köyü bulmamız lazım. Köyü bulduk zaten direkt. Yağmur yağmaya başladı. Direkt eve gidelim. Uf, canımız, bir kalbimiz gitti şu anda. Koş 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 koş. Koş, yağmur yağıyor. Koş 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 koş. Koş eve koş. Sığınacağımız bir evimiz var artık. Mağara evimiz. Bu mağara, mağara evine girmek için de şu şeyi kırmamız lazım. Mağara evinin kapısını aç. Aha, mağara evine girelim. İçeriden de kapıyı kapatalım. Hemen kapat şu mağara evinin kapısını. Aha, güzel. Bunu da taşını değiştiririz zaten. Taşını da sonra mı değiştiririz? Zaten, hatta şimdi değiştirerek zaten bu, bu elimizde bu şeyler var. Şimdi aa, bizim kazmamız var mıydı? Vardı. Şimdi şunu kıralım.
Sistemin kendisini gözükmesin. Ah bak güzel oldu aslında. Aa, tamam, şunu da at içine. Aa, burada doğma noktası olarak ayarlayalım. Aha. Güzel, buradan da kaydedelim, çıkalım. Önce kaydet, kaydetmeden önce de şu ağaçları falan bir atalım envanterimizden. Tamam, meşaleyi de at, elmayı da at. Şu elmayı da senin yerini değiştirerek. Şunları da at. Şimşek çaktı. Aha. He, o zaman bir uyuyalım. Ondan sonra da oyunu kaydedelim, çıkalım. Aha, tamam, yatağımızın da üstünde. Güzel. Kaydedelim, çıkalım. Ee, önümüzdeki cumartesi gününde de madene gideriz. Aha, önümüzdeki hafta cumartesi gününde de madene gideriz. O zaman videomuzun da sonuna gelelim. Alttan kanalımıza abone olup bütün bildirim çanı açtıktan sonra yorum yazıp beğenmeyi, bir de arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. İki tane de dedim meydan var. Onları da takip etmeyi unutmayın. Açmalar kısmında da videoların izleme linkleri olacak. Bir de yüz like atmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.